Uşak'ta bir altın madeni var. Kanadalı bir firma işletiyor ve önemli bir altın üretimi söz konusu. Yanlış hatırlamıyorsam 2017 yılındaydı herhalde. Üniversite Yönetim Kurulu olarak <clears throat> altın madenini ziyaret ettik. Durumun ne olduğunu öğrenmek ve altın madeni şirketinden eğitim konusunda gerekirse destek talep etmek düşüncesiyle. Gittik, yerinde ziyaret ettik. Altın madenini gezdirdiler, her şeyini bize gösterdiler, anlattılar. Ve zannedildiği gibi siyanürle tabiata, doğaya, memlekete ciddi bir zarar vermelerinin söz konusu olmadığını, siyanürün bir devri daim havuzu şeklinde kullanıldığını ve siyanürün tabiatta uzun süre dayanmadığını, belli bir süre sonra bozulduğunu, onun için toprağa karışıp şu suyu zehirleyecek, burayı zehirleyecek gibi bir şey söz konusu olmadığı konusunda bize ikna ettiler. Ve ondan sonra da aldığımız bilgiler, halkla ilişkiler müdüründen o zamanki, dediler ki altının onsu 1200 doların üzerinde olursa biz iyi para kazanıyoruz demektir. Şimdi geldi 2000 dolara. Nasıl para kazandıklarını ona göre düşünün, ona göre hesap edin. Ve biz de o zaman tıp fakültesi kuruluş halinde olduğu için ben şahsen ya bu ne biçim fakülte, sürücü kursu gibi fakülte mi olur dedirtecek şekilde öğrencinin karşısına çıkmamak için dershanelerin ve laboratuvarların yapımı konusunda destek talep ettik. O zamanki halkla ilişkiler müdürü şunu söyledi. Elbette hocam dedi, bizim gibi kurumların en az 5 senede bir o beldenin, o yerleşim yerinin ciddi bir problemine maddi destek sağlaması lazım. Bu bizim görevimiz dedi. 5 senede bir büyük yatırım yapması lazım bu şekildeki şirketlerin dedi. Ama o zaman için yani 2017 rakamı olarak 5 milyon lira gibi bir masrafla tıp fakültesinin derslikleri ve laboratuvarların düzenlenebileceği bir şey ortaya çıkardık. Fakat ona destek alamadık. Daha sonraki yıllarda efendim morfoloji binası yaptıracakmış tıp fakültesine bilmem ne falan filan diye bizim Uva Demirler projesinden dikkatimizi kampüse çekmek için bazı şayialar geliştirdiler. Ona göre biz yaptık projemizi.
Tıp Fakültesi, Diş Hekimliği, Sağlık Bilimleri Fakültesi ve Sağlık Meslek Yüksekokulu gibi şeylerin hepsini içinde barındıran bir morfoloji binası projesi ortaya koyduk. 40 milyon lira gibi bir bütçesi çıktı. O zaman dediler ki bu karşılanması mümkün değil. Bunu yarıya düşürün. Bazı teferruatlarını çıkardık. Sadece tıp fakültesine yönelik olarak hesapladık. 20 milyon liraya düşürdük. Fakat bizim üniversitemizin ve bizim siyasilerimizin kuvvetle bastıramaması sonucu bu teşebbüsten de bir sonuç elde edilemedi. Ben Uşak'a söylüyorum. Uşak maalesef sahipsiz. Bir başka ilde olsaydı bu altın şirketinden bu vakte kadar birçok yatırımlar alırlardı. Madem ki bu altın madeni Uşak'tan çıkartılıyor, dünyaya sevk ediliyor buradan altın, o altından Uşak halkının da istifade etmesi lazım. O Kanada şirketinin bedelini Uşaklara ödemesi lazım. Öyle veya böyle bu maden illaki benim memleketimden çıkıyorsa benim memleketime de bir katkısı olması lazım. Ama maalesef o şirketin böyle bir katkısı yok ve maalesef Uşak'ı yönetenlerin de üniversitesiyle, siyasileriyle, efendim idari teşkilatıyla bu şirketten bir şey koparabildiği söz konusu değil. Yıllar öyle gelmiş, öyle geçiyor. Kendi ifadeleriyle görevimiz 5 senede bir büyük, önemli bir yatırım yapmak böyle büyük şirketlerin görevidir demelerine rağmen maalesef biz eğitim alanında bunların zerre kadar desteğini göremedik. Yıllar böyle gelip geçiyor ey Uşaklı, haberiniz olsun.